on bir ondan bütün birimlerin dikkatine. Tatbikat, tatbikat, tatbikat.
Deprem oluyor, deprem oluyor.
Bir tane çocuğumuz yok içeride. on bir ondan tüm birimlerin dikkatine. Saat on dörtte başlayan tatbikatımız sonlandırılmıştır. Tatbikatımız sırasında dört dakikada tahliye işlemi gerçekleştirilmiş olup on dört on yedide tatbikatımız güvenli bir şekilde sona ermiştir. Tüm birimlerimizde çalışan arkadaşlarımız, yirmi altı hizmet birimimizde, hizmet binamızda çalışan arkadaşlarımızla tatbikatımıza üç yüz doksan kişi katılmış olup tüm katılan vatandaşlarımız ve öğrencilerimiz bize başvuran kişilerle beraber iki binin üstünde katılım sağlanmıştır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekibine, sağlık ambulansımıza ve tatbikata katılan tüm herkese teşekkür ediyorum.